Teşekkür ederim Feride ile gitmediğin için.
Sen rahatsız olursun diye yapmadım. Antiprofesyonel bir durum bu. İşle ilgisi olmayan biriyle toplantıya katılacak değilim.
Olsun. Ben yine de teşekkür ederim. Beni rahatlatmak istediğinin farkındayım. İnan bana bundan sonra çocukça şeyler yapmayacağım. Beni sevdiğini, o kızın umurunda olmadığını biliyorum. Özür dilerim. Bir daha asla olmayacak.
Tamam. Ben şirkete geçiyorum. Geliyor musun?
Günaydın.
Merhaba.
Feride, sıkma canını. Cüneyt senden uzak olmaya çalışıyor. Bu iyi bir şey. Hem seninle yalnız kalmaktan, sana tekrar bağlanmaktan korkuyor.
Hayır, yanılıyorsun Tunç. Sadece çevresinde olmamı istemiyor. Haksız da sayılmaz.
Saçmalama Feride. O zaman anlaşmaya neden karşı çıkmadı?
Beni sevmediğini, önemsemediğini kanıtlamak için.
Vallahi Feride'nin yeniden gelişi allak bullak etti her şeyi. Bir tarafta Cüneyt, bir tarafta Kemal. Ne yapacağımı şaşırdım.
Ablam, kötü niyetinden değil ki. Feride'nin aklından kötü bir şey geçmez. Kızın başına ne geldiyse saflığından geldi zaten.
Vallahi Nazire seni çok özledim de şu Feride'yi savunduğun hallerini hiç özlemedim. Bıkmıyorsun da.
Zühre!
Buyur Osman Bey.
Git şu kızla konuş. Düşsün yakamızdan.
Kimle? Feride'yle mi?
Evet. Seni dinler o. Ne istiyorsa, ne kadar istiyorsa verelim. Sonra da sonsuza kadar kurtulalım. Defolsun gitsin. Al şunu. Üstüne istediği rakamı yaz, ver. Düşsün yakamızdan. Oğlumdan önemli değil ya.
Ateş Bey'in gönderdiği bütçe örneğini alabilir miyim Feride Hanım?
Hemen getiriyorum.
Gerek yok. Nergis'e verin, o getirir.
Tamam.
İyi çalışmalar aşkım. Ne çiziyordun? Göstersene. Merak ettim.
Basit birkaç karalama. Önemsiz şeyler.
Ha bu arada Cüneyt toplantıya gelmedi diye bozulmadın umarım.
Niye bozulayım ki?
Benim kırılmamı istemedi. Cüneyt bana çok düşkün. E tabii sen de eski nişanlısı olunca rahatsız olacağımı düşündü. Çok ince bir adam.
Evet, öyledir. Bütçe örneğini arabada unutmuşum. Onu alayım. Cüneyt Bey'i bekletmeyelim.
Evet.
İstediğiniz dosya. Nergis Hanım yerinde yoktu.
Sorun değil. Mutlu musun Feride?
Bu ne demek şimdi?
Sadece soruyorum. Yaşadığımız onca şeyden sonra tekrar buradasın. Bir zamanlar sevgilim olarak girdiğim bir odada şimdi bir yabancısın. Kötü hissetmiyor musun kendini? Canın yanmıyor mu?
Kötü hissetmem için bir sebep yok. Ben suçsuzum.
Hep aynı savunma. Fakat elinde kanıtın yok. Benimse gördüklerim var.
Gerçek bazen görünenden farklıdır Cüneyt Bey.